Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Story oynayacağız yani Elçan'ın hikayesini ise başlayalım. Ya da başladım biraz olsun. Allah Allah. Son dördüncü bölümde kalmıştık. O dördüncü bölümdekiler biraz güçlüymüş. Allah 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 Allah. Şunları aldı. Allah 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 Allah. Kalkan. Arkalayacağım. Arkalan. Ölme. İki kişi de alıyorlar bana yeter. Allah Allah. Aha kaç. Patates yedik. Şuradan canı alayım da. Oğlum beni öldüremezsiniz işte. Geberdiniz işte. 3 kişi de aldınız, geberdiniz gene. Ne fark etti şimdi? Bir adam daha alabilir miyim? Bakmam lazım. Yok. Neyse. Bir şey olmaz. Bir saniye. Kaç. Ya. Saldırma, geberdin işte. Hala git ve onu öldür. Asker mi kaldı oğlum size şu an? Patates ya. Aha, bittik. Can çok önemli.
Geberttim. Neyse öldü neredeyse. Güzel. Gidelim. Çok kolay oldu yalnız. Bağnaz ork kumandanı. Gebertiriz agam. Ha.
Evet teyzem ben gideyim.
Hı.
Bağnazlık gücü versem ne olur askerler agam.
Nereye gidiyorsun şimdi?
Çarşıya gel dedi. Çarşı.
Çarşıya nasıl gideceğim?
Dümdüz gitmiyoruz mu?
Dümdüz gidin. <laughs> Çarşının neresine gideceğimişim?
İpucu.
Vallahi sen
Kırmızı
Hı.
nereydi o ya bana?
orklara karşı ruh kontrolü yeteneğini kullan.
Ya. Sabah neresindeymiş çarşının?
Mantıklı.
Dümdüz gidince çarşı.
Oh. Bağnaz ork kumandanını yendin. Patronun yeteneğini özümsedin. Şimdi bağnazlık yeteneğini kullanabilirsin.
Kendinin altında araba yok mu, var mı?
Kölelerin bağnaz yeteneklere sahip olacak.
Kimin yanına gidiyor?
Bir arkadaşı bulunuyormuş da şey buradan geçiyormuş.
Ölene kadar. Barbarın miğferi. Fes başına, fes başına. Nasıl? Kendime gülesim geldi. Fes başına, fes başına. Geliştir. Şimdi bir kılıç güzel. Kafalık çok güzel. Gene kafalık aşırı güzel. Zırh çok güzel. Tamam, kolluk güzel. Gene kılıç aşırı güzel.
Zaten orada araba normal sırada giderken beni gelir alır ya.
Ya konum atalım da gelsin buradan alsın, çok kolay.
Gene kılıç çok güzel.
Hiç öyle çocuğu şey yapmayayım, ayıp olur ya.
Çarşı kendi nerede olduğunu bir söylesin.
Neyse.
Bizim çok basit burası.
Allah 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 Allah.
Altında araba varmış, daha ne? Sen normal arada sorsana neredesin şu an diye.
Fes başına, fes başına,
Aradım da arayacağım, bir dakika bekle diyor.
Tamam bekle otur.
fes başına, fes başına.
Çok basit.
Çocuğa ayıp olur şimdi buraya kadar getirmesi.
Ya niye ayıp olsun, yakıncık 5 dakika lan. Bura İzmir değil, merak etme. 5 dakikada burada.
Şimdi
Şunu alayım asker olarak.
konuma bile gerek yok. Tarif ederiz. Şey yerini bir öğrenelim.
Şunu alayım.
Nerede olduğunu bir bilelim önce.
Bir tane daha adam alabiliyor muyum? Büyük ihtimalle alamıyorum ama ben yine de denemeyeceğim.
Sizin mahalleyi çıkana kadar bizim burada çarşıya varıyor.
Evet, alamıyorum.
Merak etme, öyle bir yer değil.
Alo Okan, sen tam olarak neredesin?
O adamlarımı öldürmeyin işte. Adam falan basmıyorum ya. Direkt şunu basıyorum, hepsi geberiyor zaten. Bak hepsi geber. Gebersen de.
Ben meydanda ineyim.
Üzgünüm diyor. Geberdin işte.
Meydanda.
Kendi meydanın orada mıymış?
Geberdin artık.
Sen daha meydanda değil misin?
Geberin agam.
Değilsin değil mi? Evet.
Hepinizi öldürdüm işte. Akıllanın bir işte ya. Hepinizi öldürdüm.
Meydanın orada değilmiş zaten daha ya.
Neredeymiş kendi?
Tekme atmadı.
Ben diyor 10 dakikaya meydanda olurum diyor.
Normal şeyle vurdu.
Hı.
Ben de dedim o zaman ben de ince çıkayım yürüyeyim.
Sopayla.
Bu dolmuş geçmiyor mu meydanda?
Ezikler ya.
Dolmuşa gideceksin zaten.
Dolmuşla gitmiyor da şeyle gideceğim.
He tamam.
Dolmuş meydanda tam durur. Zaten meydan deneyeceğim dediğin zaman durur orada. 5-10 dakikada.
Durağı orada zaten.
Ha?
Durağı orada zaten.
Son durağı mı orası?
Gene
Yok
Yo yo,
geberdiler.
ilerliyor da.
Ha.
durur, geri karşıya geçer de.
Ha tamam.
Masken var.
Maskem var.
Peki bozuk param var mı dolmuşa binmek için? Burada kart geçmiyor.
Ha. Evet, var, o da var, o da var.
Kızım kartı yok bunun, kaç lira verecek?
Öğrenciyim desin 2,5 versin.
Evet öğrenciyim, bu sene üniversiteye hazırlanacağım.
Selamünaleyküm.
Öğrenci de bizim burada kart sormazlar zaten. Çok nadirdir. Kıllık yapan olursa sorar ama genelde sormazlar.
Sen bana 50 kuruş daha, 1 lira daha verir misiniz Allah rızası için?
Allah ya.
Ulan 1 liram yok daha.
Herkes geberdi Allah.
1 liram yok daha vereceğim.
Bir geberdi.
Bırak 1 lira ver ya.
Yok şunu da al.
Abu! Kaç.
Hayır 1 lira yeterli var mı? Var yanında para.
Hayır ya manyak.
Hayır, ölmemem lazım.
Gelirken bırakır gerçi. Gelirken de çok basit buranın şeyi.
Yerken bırakır.
Kaç, kaç, kaç.
Ararsın kaybolursan.
Yo, arkadaşım bekliyor ya.
Ya.
Dolmuşta birine söyle seni
Ya,
Ben buraya gidiyorum, sen burayı
getirir.
hayır ya.
öğrendin artık ya.
Sona gelmişsin.
Geçen gün
Bunun dolmuş
Dolmuşta bir kız bul getirsin seni.
şey ya, buranın dolmuşunu şey mi de çocuk seni bırakır. Biz sen konum atarsak 5 dakikalık. Dolmuş ne zaman geçer?
Teşekkür ederim.
Al bakalım.
Bok hiç.
Yok yok.
Zık hiç. Hiç bana bakma, konuşmuyorum seninle.
Ne zaman geliyorsun Murat abi?
İkisinde.
Murat!
İmkansız yanar.
Efendim?
O sana ne zaman geliyor diyor da.
Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun.
Sen bilet mi aldın?
He, bilet aldım ya.
Niye aldın? Niye benim haberim yok?
Niye?
Ne zaman aldın?
Gayet iyi savaştım bence.
Niye aldım? Dün aldım.
Gayet iyi oldu.
Niye aldın?
Baktım ucuzdu. Aile teyze en iyi fiyat yazıyordu.
Enerji falan bir de olsun. Yeni video çekeyim.
He, kaç liraydı?
Neyse bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar.
150. İyi almamışım. İyi almışsın ama şimdi.
Tamam da niye hemen aldın yani?
Aile teyze erkenden alayım ki erkenden şey yapayım.
Bugün bir video daha çekelim düşünüyorum.
Değil mi? Daha ucuz olmuyor mu erken alınca?
Bölüm 4 ele geçirilmiş insanlar bölümünden devam edeceğiz.
Hayır, onu demek istemiyor. Niye bu tarihe aldın diyor. Daha geç almadın diyor.
Ondan sonra
He.
Niye hemen gitmek
buraya geçeceğiz.
Kalacağım Aile teyze.
istedin?
Hayır niye kalacağım ya?
Bölüm 5 karanlık topluluk.
Yeter öyle değil. Ben yük olduğumu gibi hissettim zaten kendimi ondan.
Zaten 5.sinde savaş yok.
Yük oldun gibi mi hissettin?
Böyle şey savaşı.
Hayır yani öyle demedim de hani böyle şey geldim ne bileyim.
Sadece son savaş var.
Nasıl geldin?
Yani birinci sezonun hikayesinin son
Ne bileyim böyle şey hissettim ya.
Ne hissettin?
savaşı var.
O böyle
Eğer bu sezon
açıklayamıyorum şimdi de.
Kanka telefonun kapandı da o
arkadaşlar bu sezonu bitirince,
Nasıl yani?
yüzden sordum.
Nasıl denir Aile teyzeciğim şimdi?
yani oyunun bu sezonunu bitirince
Ben sana ev senin dedim.
Ya
oyunun
İstediğin gibi rahat et
biliyorum.
hikayesinin bir kısmını
dedim.
Biliyorum canım
Biz Türkiye'ye Bir
anlayacağız.
sen.
misafir var sanki.
Ama oyunun
Dosyalara.
Hayır hayır ondan değil canım ben o
gerçekten çok güzel bir hikayesi var.
Karadeniz Teknik Üniversitesi hemşirelik
konuda şey bile değil.
Yani
He, o zaman sen bizde
kazanmış.
daha önceden oynadım.
memnun kalmadın ki hemen gidiyorsun.
Hayır be canım öyle şey mi oluyor Aile teyze ya?
Oyunun gerçekten çok güzel bir
Ben seni
Vallahi
hikayesi var.
biliyor zaten.
vallahi öyle bir şey yok yemin ederim.
Sonuna kadar da gittim.
Nasıl bir şey hissettin?
Ya Aile teyze ben burada ne kadar durabilirim zaten.
Bitirdim oyunu arkadaşlar ben.
Tam da ne gibi bir şey hissettin?
Oğlum ağlama, saçmalama.
Ne gibi bir şey hissettin?
He?
Sonuna kadar gittim yani.
Ne bileyim ya.
Nasıl?
Siz de göreceksiniz oyunun sonunu.
Bilmiyorum ki şey yapamadım buraya yani.
Daha ne olsun.
Çok güzel olacak.
Isınamadım ondan. <laughs>
Elma
Yani bizlik bir sorun var
Hayır
getirirsin buraya.
mı?
hayır hayır canım estağfurullah öyle şey mi olur?
Çok güzel bir final olacak
Ama biz zaten demiştik Osmaniye
Kanka Alperen Marmara
diye
böyle böyle bir yer diye.
İngilizce öğretmenliği
düşünüyorum ben.
Hani öyle büyük
kazanmış.
Bir de baştan
şehirden gelenler
Zaten
başlayıp en
yapamaz.
10 gün oluyor Ali teyze.
sona kadar en
O güne kadar 10 gün
Gerçekten mi?
yüksek gücümle gideceğim.
10 gün 12 gün falan oluyor
Ha.
Yani
genelde.
Burslu mu o kadar oluyor mu?
Evet o kadar oluyor.
hikaye bittikten sonra bir de kendim şey yapacağım.
Sen diyorsun ama
Şey
Bir
ben buraya 4
için.
şey daha oynayacağım.
gündür burada kalacağım.
Bir sıra.
5. gün bugün.
Dediğimi anladınız.
Ha.
Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun.
Bugün 5. gün ve 6 gün.